Yunus Emre Hazretleri yaklaşık kırk gün boyunca oruç tutarak halvette kaldı ve bu kırk günlük süre zarfında e, nefsini terbiye etmekle meşgul oldu. Kur'an ilimlerini daha öncesinde tahsil etmişti. Şimdi ise nefsini terbiye etmekle meşgul oldu. Tabii ki bu kırk günlük süreç e, birazcık zorlu geçti. E, bu sıkıntılı süreçten sonra Yunus Emre Hazretleri nefsini büyük ölçüde terbiye etmeyi başardı ve bunun sonucunda e, kalbinde yeni pencereler açıldı. Hak Teâlâ'nın muhabbetine yaklaşma konusunda yeni yeni yakinler elde etti. Kendisine ruhun, e, ruhunda bazı manalar açıldı. O manalardan en büyüğü La ilahe illallah hakikatiydi. Yani normalde La ilahe illallah kelimesini herkes söyler. Ancak bu kelime-i tevhidi bilinçli bir şekilde söylemek e, genelde salih insanlara has bir özellik. E, onlar kelime-i tevhidi dem ve damarlarında hissederek söyler. Bu nefs terbiyesinden sonra, nefsini terbiye ettikten sonra e, rivayet edildiğine göre şu dörtlükleri söylemeye başlamış. E, gönülleri şad eder, kaygıdan azad eder, can mülkün abad eder. La ilahe illallah. E, ifade edildiği üzere insan la ilahe illallah hakikatini kavradığında her şeyin mülkünün, dizgininin Allah Teala'nın kontrolünde ve hakimiyetinde olduğunu kavradığında kalbinde büyük bir inşirah ve terakki meydana gelir. Ve insan e, mahlukattan korkmaz. Çünkü bilir ki her şey Hak Teala'nın kudretinde ve kontrolündedir. Ailevi hayatta, sosyal hayatta ve iş hayatında her şeyin Allah Teala'nın kudretinde ve hakimiyetinde olduğunu bildiği zaman insanın gönlü şad olur ve kaygıdan azad olur. La ilahe illallah yani kelime-i tevhidin hakikatini anlatmakta dil yetersiz kalır. Akıl aciz düşer. Yunus Emre Hazretleri diyor ki benim ruhum ve canım e, bu kelime-i tevhidin hakikatine erdiğim zaman ferah buldu. Bir diğer dörtlükte buyuruyor ki bağlı kapıyı açar, hakkı batıldan seçer, e, gizli sırları açar. La ilahe illallah.
Bu konuyla alakalı Bediüzzaman Hazretleri'nin de çok güzel bir vecizesi bulunuyor. Hazret diyor ki yine kelime-i tevhid hakikatiyle alakalı şöyle bir şey söylüyor. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara boyun eğerek minnet çekme. Onların peşinde koşarak zahmete düşme. Çünkü Sultan-ı Kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu, istediğin her şeyi buldun. Hadsiz minnetlerden ve korkulardan kurtuldun. Sonrasında Yunus Emre Hazretleri şöyle diyor. Allah adın eyledim, imanı pak edelim. Hoş derd ile diyelim, la ilahe illallah. Daim eylegil şükrü, şeytan etmesin mekri. Yunus kalpten et zikri, la ilahe illallah. Bu kelime-i tevhidi e, bilinçli bir şekilde şuurlu olarak dem ve damarlarda hissederek söyleyebilmek salih kişilere özgü bir şey. Nitekim Yunus Emre Hazretleri de nefsini terbiye ettikten sonra kırk gün oruç tutup halvet yaptıktan sonra kendisine bu manalar açıldı. Ruhunda ve kalbinde yeni yeni pencereler açıldı. Yunus Emre Hazretleri bu Kur'an hakikatleriyle hemhal olmak için Tapduk Emre Hazretlerine e, öğrenci, talebe oldu. E, ve bunun için kadılık makamını bıraktı. Kendisi çok üst düzey bir devlet memuruydu. Yani kadılık makamı çok yüksek bir makam. Ee, ancak asıl devleti bulunca, asıl makamı bulunca gölgeden geçti. Aslı bulan gölgeden geçti. Ee, Yunus Emre Hazretleri Hak Teâlâ'nın muhabbetini kalbinde hissetmeye başladığı zaman, yani marifetullah'tan sonra muhabbetullah'a ulaştığı zaman çok farklı hallere girdi. Marifetullah Allah Teala'yı tanımayı ifade eder. Muhabbetullah da tanımaktan sonra sevmeyi ifade ediyor. Yunus Emre Hazretleri ilk olarak kadılık makamını ve dünyevi zevkleri bir tarafa bıraktı ve e, Tapduk Emre Hazretleri'nin yanında halvete girerek onun müridi oldu. İnsanlar onun bu şekilde dünyevi makamları ve serveti bırakmasına hayret ettiler. Yani Allah muhabbetini gerçekten kalbinde hissettiği için bütün fani zevklerden bu şekilde yüz çevirdi. Bu konuyla alakalı şöyle bir benzetme yapılır. Güneşin olduğu yerde mumun hükmü kalmaz. Mum karanlıktaki insana lazımdır.
Güneş Allah muhabbetini temsil ediyor. İnsanın kalbinde muhabbetullah olduğu zaman dünyevi zevklere, yani o basit mumlara tenezzül etmez. Mum gaflet karanlığında olan kişileri cezbeder. Onlar muma tenezzül ederler. Ancak hakiki güneşi elde eden kişi böyle şeylere tenezzül göstermez. Nitekim Yunus Emre Hazretleri de bu şekilde fani zevkleri tamamen bıraktı. Hak Teâlâ'ya olan muhabbeti ziyadeleştikçe ahirete olan meylini de tabiri caizse kaybetti. Yani e, cennet, köşkler, huriler, bunların hiçbirini düşünmez oldu. Tek isteği Hak Teâlâ'nın dostluğuna, yani Refik-i Âlâ'ya çıkmaktı. E, Refik-i Âlâ Hak Teâlâ'nın dostluğunu temsil ediyor. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dünyadan ayrılmadan evvel sürekli olarak Refik-i Âlâ duasında bulunuyordu. Yani Hak Teâlâ'nın dostluğunu ve sevgisini arzuluyordu. Çünkü bütün güzelliklerin asıl yaratıcısı olan, asıl kaynağı olan Hak Teâlâ'dır. Yarattığı şeyler bu kadar güzelse kim bilir kendisi ne kadar güzeldir. İşte Yunus Emre Hazretleri de bütün güzelliklerin asıl kaynağına yöneldi. Tabii e, bu hal uzun bir süreçten sonra kendisinde oluştu. Yunus Emre Hazretleri bütün bu süreçlerden sonra, nefsini terbiye ettikten sonra ve bazı aşamalardan geçtikten sonra şöyle beyit, e, şu dörtlükleri söylemeye başlamış. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Yani buyuruyor ki kazandığım şeylere karşı hiçbir sevinç duymuyorum. Kaybettiğim şeylere karşı da herhangi bir üzüntü hissetmiyorum. Beni mutlu eden veya da üzen tek şey senin sevgin ve muhabbetindir. Senin muhabbetini kazandığım zaman mutlu oluyorum ve yine aynı şekilde senin sevginden uzaklaşmaya başladığım zaman üzüntü ve keder hissediyorum. Yani yaşamış oldukları bazı ruh halleri sebebiyle e, veli zatlar Hak Teâlâ'nın muhabbetinden uzaklaştıklarını zannediyorlar. Halbuki böyle bir şey söz konusu değil. Ancak onlar onlara bu şekilde hissettiriliyor. Bazı imtihanlar yaşıyorlar bu konuda. Nitekim Yunus Emre Hazretleri de böyle buyuruyor.
Senin muhabbetinden uzaklaşmaya başladığım zaman üzüntü hissediyorum. Kaybettiğim maddi şeylerden dolayı herhangi bir keder söz konusu değil. Başka bir dörtlüğünde de buyuruyor ki, sofilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, mecnunlara Leyla gerek, bana seni gerek seni. İnsanlar hep başka şeyleri arzu ediyor. Bazı kişiler e, dünya sevgisini, yani dünyadaki bazı nimetleri talep ediyor. Sofiler sohbet istiyor. Bazı kişiler de cenneti talep ediyor. Ahi kişiler cennete ulaşmayı hedefliyorlar. Herkesin istediği bir şey var. Ancak benim istediğim tek şey senin dostluğundur. Yani Hak Teâlâ ile aşina olmaya başlayınca Allah muhabbeti kalbini öylesine doldurmuş ki bu tür dörtlükler söylüyor ve söylemiş olduğu bu dörtlükler her haliyle tezahür ediyor. Yani kadılık makamını bırakması, bazı servetlerden bunun için yüz çevirmesi gerçekten e, akla sığmayacak bir şey. Bütün bu e, dörtlüklerden sonra Yunus Emre Hazretleri yazmış olduğu bazı e, yazmış olduğu bazı şiirlerde riyakar ve ikiyüzlü e, kişilerden bahsetmiş. Alimlik makamında bulunduğu halde riyakarlık yapan, ikiyüzlülük sergileyen kişilerden bahsetmiş. Ee, daha önce de ifade edildiği gibi Yunus Emre Hazretleri e, manevi yönden büyük terakkiler elde ettikçe, büyük derecelere ulaştıkça bir takım ruhi sıkıntılarla imtihan olmaya başladı. Kendisinin manevi yönden zayıf olduğunu zannediyordu. Kalbinde bir takım sıkıntıların olduğunu düşünüyordu. Bu sıkıntılı halleri gördükçe bunlardan kurtulmak için Hak Teâlâ'ya çok daha içten ve samimi bir şekilde yönelmeye başladı. Yani Allah muhabbetini kaybettiğini zannediyordu. Ve bu kayıp büyük bir ızdıraba sebep oluyor. Bunun akabinde Hak Teâlâ'ya karşı çok daha şiddetli bir özlem ve ızdırap hali hissediyordu. Yani onu kaybettiğini zannettiği için çok şiddetli bir özlem hali içerisindeydi. Bu da onun iştiyakının ve bu konudaki isteğinin artmasına vesile oluyordu. Çünkü özlem hissi sevginin, muhabbetin ziyadeleşmesine vesile olur.
İnsan özlem duyduğu şeye karşı, hasret hissettiği şeye karşı çok daha şiddetli bir iştiyak ve istek gösterir. İşte Yunus Emre Hazretleri de diğer Evliyaullah Hazaratı da e, yaşamış oldukları bazı ruhi bunalımlarda böyle bir e, ızdırap hissettiler. Aslında manevi yönden bir zayıflık ve bir mahrumiyet söz konusu değil. Ancak o öyle zannediyor. Kendisinin manevi olarak çok kötü bir durumda olduğunu sanıyor. Yani Allah öyle hissettiriyor. Ve bu şekilde e, böyle bir zan içerisinde bulunması sebebiyle çok büyük acılar yaşıyor. Yemeden, içmeden ve uykudan kesilecek derecede büyük ızdıraplar içerisine giriyor. Bu konuyu daha iyi bir şekilde anlayabilmek için Niyazi Mısri Hazretlerinin söylemiş olduğu şu dörtlüğü incelemek gerekiyor. Niyazi Mısri Hazretleri diyor ki, Vahdet ilinde seninle yar idim, ne oldu bana? Kesret, kesret içre bende ayar olmuşum ya Rab medet. Bu Niyazi düştü varlık kuyusuna Yusuf gibi. Al elim kurtar ki naçar olmuşum ya Rab medet. Yani önceden Kur'an hakikatleriyle hemhal oluyordum ve Hak Teâlâ'nın sevgisini, yakinini kalbimde hissediyordum. Ancak şu an onu kaybetmiş bir haldeyim. Ne oldu bana böyle? Neden bunu kaybettim? Ee, ve fani şeylere karşı meyil gösterir bir hale gelmişim. Önceden kalbim Allah'a Teala'ya dönüktü. Ancak şimdi fani şey, şeylere karşı meyil gösterir bir hale gelmişim. Neden bu şekilde oldu diye Allah Teala'ya niyazlarda bulunuyor. Hak Teala'ya bu konuda niyazlarda bulunuyor ve e, bu yaşamış olduğu ızdırap ve özlem hali Hak Teala'nın muhabbetine karşı çok daha şiddetli bir istek ve iştiyak beslemesine vesile olmuş. Doğrusunu Allah bilir.